Bu programda neler var? Bu programda yemek var, temizlik yapacağız, ev işleri yapacağız. Ama ondan evvel tabii ki takım olacağız. Bazen anne kız, bazen kuzenler, bazen gelin görümce, bazen gelin kaynana gelecek ve günün birincisi olmak için yarışacaklar. Hediyelerimizi merak ediyorsunuzdur. Ee, gün birincisine ne veriyoruz? Altın veriyoruz. Altın sahibi olabilirsiniz ama haftanın finalinde de cuma günü de bir bileziği yine kolunuza takabilirsiniz. Ama fişek gibi yarışmacılar olursanız, yani çok başarılı olursanız her gün birinci olup bütün altınları kazanabilirsiniz. Ama bu kadar da kolay değil tabii ki ev işlerini yapmak, burada başarılı olmak. Yalnız olmayacağım. Çok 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 sevdiğiniz ama bir yandan ev işleriyle alakalı tırstığımız bir isim var. Onu sosyal medyadan tanıyorsunuz. Yaptığı yorumlardan biliyorsunuz. Pratik önerileri o kadar güzel ve kuvvetli ki onlarla birlikte bizim hayatımızı kolaylaştırıyor ev işlerinde. Kim geliyor? Cem Özkök geliyor.
Bensiz olmazdı Ece. <laughs> Evet, hayırlı olsun hepimize.
Bravo! Hayır, şu an e, alkışlıyorsunuz böyle de foşur foşur Cem Özkök şu an gülüyorsunuz, neler olacak?
Şu an gülüyorlar da. Birazdan tekrar bunu hatırlatacağım. Hadi bakalım. Bol şans hepinize.
Cem ya.